Ben Mehmet Bektaş, ADETAŞ Güvenlik Sistemleri firma sahibiyim. iki bin on dokuz yılında ADETAŞ Güvenlik Sistemlerini kurduk. Aktif olarak da hizmetimize devam etmekteyiz. Ee, öncelikle e, güvenlik sistemleri deyince akla kamera sistemleri ve alarm sistemleri olarak ikiye ayırabiliriz bunları. Biz işin e, tamamen yüzde doksan olarak kamera kısmındayız, yüzde on olarak da alarm kısmındayız. E, kamera kısmında işte ev, bahçe, e, büyük şirketler, depolar, dükkanlar ve aklınıza gelebilecek her yerde, izlenilmesi gereken her yerde biz varız. Biz ürünleri e, Maltepe'de bir imalathanemiz var. Burada üretiyoruz. Çin'den bu malzemeler demonte olarak geliyor. Burada birleştiriliyor. Yerli e, üretici belgemiz, kapasite raporumuz, sanayi sicil belgemiz var. Biz bu ürünleri üretiyoruz ve Türkiye'deki birçok e, elektronik firmasına ve güvenlik firmasına kendi markaları adı altında ürünler üretiyoruz. Perakende satışımız da var. Tabii burada e, bayi politikasını koruyarak perakende satışlar da yapıyoruz. Bizlere web sitemiz üzerinden adetaş güvenlik nokta com üzerinden yedi yirmi dört ulaşabilirler. Canlı destek hattından da yedi yirmi dört destek alabilirler. Ürünleri alan müşterilerimiz kurulum aşamasında zorlandıkları zaman teknik personellerimiz bu konuda e, canlı destek olarak ya da işte görüntülü konuşma yoluyla e, destek vermeye devam ediyorlar ve bu desteği de iki yıl boyunca sürdürüyorlar. Tabii yedek parça olarak zaten üretici olduğumuz için yedek parça konusunda belki de Türkiye'deki e, en fazla stok tutan firmalardan bir tanesiyiz. E, kargo zaten bölümümüz var. Kargo bölümümüzdeki arkadaşlar işinde uzman. Hani onların işine fazla karışmıyoruz. Bir kere nasıl kargolanacağıyla alakalı e, gösterimi tecrübeli arkadaşlar yapıyorlar. Ondan sonra zaten kargolama en güzel şekilde gidiyor. Kargolarımız zaten sigortalı olarak gittiği için ürünlerin başına bir şey gelse de müşteri hiçbir zaman mağdur olmuyor burada. E, yani tecrübemiz burada, e, ürünlerimizin kalitesi, e, köklü bir firma olmamız. Sadece güvenlik sektöründe iki bin on dokuzdan beri varız ama iki bin beş yılından beri e, kurulan bir firma bu ADETAŞ Yapı. E, ADETAŞ Yapı, ADETAŞ Güvenlik, ADETAŞ İç Dış Ticaret olarak zaten birden fazla firma olduğu için yılların bir tecrübesi, yılların esnaflığı diyebilirim burada ve e, en güzel şekilde müşterilerimize hizmet vermemiz.
Toplamda yirmi dört kişilik bir grupla çalışıyoruz burada. E, üretim kısmı, satış kısmı, teknik destek kısmı ile olmakla beraber yirmi dört kişiyiz. Ekibimizi büyüterek, hizmet kalitemizi bozmadan müşterilerimize hizmet vermeye devam edeceğiz.
Mehmet Bey, peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bizlere, e, web sitemizden, sosyal medya mecralarından ve, e, telefon numaralarımızdan yedi yirmi dört canlı destekle ulaşabilirler ve siparişlerini verebilirler.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.